Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün kanalımızda olimpiyatlar serisi var. Ülke olimpiyatları, birbirlerini eleme. Şimdi bugün burada Balkanları şey yapacağız. Balkanlarda bulunan bu on üç devleti yazdım gördüğünüz gibi. Tabii sığmamış bazıları ama neyse. Mesela şurada şey var. Dur, e, önce bir düzenleyelim hepsini. Türkiye, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Slovenya, Arnavutluk, Kosova, Hırvatistan, Bosna Hersek, Macaristan, Makedonya, Karadağ ve Sırbistan olmak üzere toplam on üç tane Balkan devletini burada yarıştıracağız. Haritadan da worldprovinces uygulamasıyla da şey yapacağız. Şimdi ben bunu nasıl yapsam diye düşündüm düşündüm, böyle ülkelere mi ayrıştırsam falan. Ama daha sonra aklıma haritadan silmek geldi. Şimdi size haritayı göstereceğim. Bu arada Türkiye Balkanlarda ne alaka diyebilirsiniz. Ben Balkanlarda aynı zamanda Balkanlarda toprağı olan devletleri de ekledim. Burada gördüğünüz gibi on üç tane Balkan devleti bulunmakta. Tabii böyle, e, şu kesim, yani Trakya kesimiyle de ülkemizi de Balkanları içine kattık. Şimdi işte elendiklerinde Romanya'yı haritadan işte bu beyazlığa sileceğim. Bunun gibi. Mesela Macaristan'ın, e, bir kısmı da Balkanlarda. Bunun gibi. En son hangi devlet silinmeden kalırsa onu şampiyon devlet olarak seçeceğim ve haftanın devleti olarak ayarlayacağım. Şimdi yarışmamıza başlayalım. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayalım. Evet, çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım kim gelecek? Bismillah. Umarım Türkiye gelmez. Hırvatistan. Hırvatistan yazmışlar. <laughs> Evet. Evet, şu anda Hırvatistan çıktığı için Hırvatistan'ı eleyeceğim. Hatta, e, belki şu tablodan da görebilirsiniz. Bakın Romanya'nın altında hemen. Evet. Dur önce tabloyu kapatayım. Evet. Görüşürüz Hırvatistan. Evet. Hırvatistan'ı haritadan sildim. Gördüğünüz gibi Hırvatistan diye bir şey kalmadı. Bulgaristan geçti alt-, altta. Şimdi sıradaki kurban devletimize bakalım. Yine Türkiye'den başlıyor. Bakalım. Bir dakika, bir dakika. Yok yok. Pardon. Bizim Hırvatistan'ı çıkartmamız lazım aradan. Hırvatistan'ı çıkartalım.
Lan bir dakika, bir dakika. Bir dakika hocam. Evet, Hırvatistan'ı çıkardım. Az önce tüm seçenekleri sildim. Hırvatistan hariç hepsini baştan yaptım. Bakalım sıradaki kurban devlet. Bakalım, umarım Türkiye gelmez. Allah'ım. Karadağ. Evet, Karadağ şimdi kurban devletimiz. Evet Karadağ, artık Hırvatistan gibi sen de gidiyorsun. Görüşmek üzere. Evet, şu anda on bir tane Balkan devleti kaldı. Acaba Türkiye şampiyon olacak mı? Yoksa başka bir devlet mi? Evet, Karadağ'ı da aradan çıkarttık. Bakalım. Sıradaki kurban devlet Kosova. Evet, şimdi de Kosova'yı eliyoruz. Güle güle Kosova, artık sen de kurban devletler arasındasın. Evet. Tamam. Kosova da gitti. Ee, az devlet kaldı, azalıyor. Balkanları <laughs> parçalıyoruz şu an. <laughs> Gördüğünüz gibi on tane devletimiz kaldı. Bakalım bu onundan hangisi gidecek? Çevir. Hangisiymiş? <laughs> Yunanistan. Var ya, istemiştim. Evet, şimdi de yüzmenleri denize döküp uğurluyoruz. Evet Yüzmenistan. Artık sen de denize, hadi yallah. Tamam, Yunanistan'ı da haritadan çıkardık. Bakalım Balkanların şampiyonu kim olacak? Türkiye şaka maka kazanacak gibi ha. Bulgaristan ve Romanya da olabilir. Bu üçünden birini istiyorum. Bunlar pek önemli değil. Bosna da birazcık şey. Hadi bakalım. Evet, Yunanistan'ı da uğurladığımıza göre bakalım sıradaki kurban kim? Hayır. Ulan ah be, az kalsın Bosna'ya geliyordu. Tüh. Ah be. Evet, şimdi ülkemizi uğurluyoruz. Üzgünüm Türkiye. Bu, buraya kadar iyi gelmiştin. Ama maalesef seni de şampiyonadan uğurluyoruz. Ama yine de Türkiye'yi sevdiğine, seni sevdiğimizi bil. Yorumlara herkes Türkiye için bir kalp bıraksın. Evet, şimdi asıl Balkanlarda olan devletler kaldı. Bulgaristan mı, Makedonya mı, Arnavutluk mu, Bosna mı, Slovenya mı, Macaristan mı yoksa Romanya mı? Hadi bakalım. Evet, şu an bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane devlet kaldı. Bakalım hangisi şampiyonu olarak çıkacak. Çevir. Bakalım hangisiymiş. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan Sırbistan. Onlar yüzünden Osmanlı yıkıldı. Onların gitmesini bayağı istiyordum ha. Şimdi Sırbistan'ı da uğurlayalım. Sırbistan. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan devlet. Bakayım tabloya. Sırbistan şehir e, sayısı bakımından dördüncü veya üçüncü sırada. Bakayım tekrar.
Evet evet. Üçüncü sırada. Bu işleri saymıyorum. Bir dakika. Heh. Evet. Şimdi Sırbistan'ı da uğurluyoruz ve devam ediyoruz. Bakalım bu yedi devletten hangisi? E, bunlardan sadece bir tanesi şampiyonaya kalacak. Sırbistan'ı da aradan çıkarttık. Bildirim de geldi. Çevir. Bakalım hangi devlet? Macaristan. Ulan ah be. Macaristan Türklerin soyundan geldiği bilinmekte. Şimdi Macaristan'ı da uğurlayalım. Evet. Telefondan şey yaptığım için ekran biraz küçük gözükebilir. Evet. Macaristan'da boom. Bitti. Şimdi bana göre büyük gözüküyor ekran ama YouTube'dan baktığımda biraz küçüktü. Evet, Macaristan'da boomladığımıza göre bu altı devletten bakalım hangisi sağ çıkacak. Evet, çok az devlet kaldı. Bunun Orta Doğu versiyonunu da çekmeyi düşünüyorum like gelirse. Bakalım. Geliyor. Romanya, tahmin ettim aslında. Evet, Romanya'yı da uğurluyoruz. Romanya, Türkiye'yi saymazsak gerçekte Balkanlardaki en büyük devlet. Şimdi Türkiye tam Balkanlardan değil, ondan. Aynı zamanda yarışmamızda Türkiye'den sonraki de en büyük devlettir Romanya ama artık değil. Romanya'yı da uğurluyoruz. Bakalım en büyük devlet hangisi oluyor lan? Sanırım Bulgaristan. Diğerlerinin büyüklüklerine bakıyorum. Evet evet şu anda yarışmamızda en büyük toprağa sahip ülke Bulgaristan kaldı. En çok şehre sahip de mi Bulgaristan? Evet evet. Şimdi Romanya'yı da çarktan çıkardıktan sonra yarışmamıza devam edelim. <laughs> Evet, şu an dilimler bayağı bir büyüdü. Evet. Çevir. Bakalım hangi devlet sıradaki kurbanımız olacak? Arnavutluk. Evet, Romanya'yı çıkardık değil mi? Çıkardık. Şimdi Arnavutluk'u da uğurlayalım. Evet, Yunanistan'ın komşularından biri olan, aynı zamanda yüzde elli bir nüfusu Müslüman olan Balkanların e, iki, bu iki devletinden birini uğurladık. Görüşürüz Arnavutluk. Evet, son, son dört devlet kaldı. Slovenya, Bosna Hersek, Makedonya ve Bulgaristan. Bakalım hangisi şampiyon olacak? Evet sayın seyirciler. Evet, dört dilimlik bir pastamız kaldı. Çevir.
Bulgaristan yarışmamızın en büyük topraklarına sahip devlet. Allah Allah, Bulgaristan'ın şampiyon çıkacağını tahmin etmiştim. Neyse hadi. Evet, Bulgaristan'ı da çıkartalım. E, yarışmamızın en büyük topraklarına sahip üyesiydi. Aynı zamanda Balkanların da en güçlü devletlerinden biri. Evet, NATO üyesiydi aynı zamanda. En büyük ülke hangisi oluyor şimdi? Hmm. Hmm. E, dur ha. Hmm. Bosna Hersek. Slovenya mı? Bosna Hersek mi? Yoksa Makedonya mı? Bakalım bu üçünden hangisi sıradaki kurban olacak? Durun size ülke silmeyi de göstereyim. Bulgaristan'ı aradan çıkarttık. Evet, ya Bosna ya Makedonya ya da Slovenya. Dur bakayım doğru mu, kontrol edeceğim. Doğru hocam. Bakalım bunlardan hangisi? Çok sevdim lan ben bu oyunu. Az bir farkla Makedonya, yoksa Bosna'ya geliyordu. Evet, Makedonya'yı da uğurlayalım. Evet, bize yakın olan son Balkan üyesini de uğurluyoruz. Yunanistan'ın son komşusunu da uğurladık. Evet. Evet sayın ProTürkGamer seyircileri. Bakalım hangisi şey olacak? Slovenya mı? Bosna Hersek mi? Slovenya mı galip çıkacak yoksa Bosna Hersek mi sağ çıkacak? Bakalım bunlardan hangisi şampiyonaya yükselecek? Çok heyecanlandım lan ben de. Evet, bakalım Bosna mı Slovenya mı? Bence Bosna diyorum. Evet. Ve kazanan ülkemiz Bosna Hersek. Yok değil. Bosna Hersek de çıktı. Evet. Bosna Hersek'i de uğurluyoruz. Ve Balkan Olimpiyatlarının kazanan üyesi Slovenya oldu. on dokuz nokta bir kilometre kare ve beş şehri ile Slovenya galip çıktı. Böylelikle kazanan ülkemiz Slovenya oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla yarışma için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.